Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi. Dün yaptığım videoda kredi kartı faiz oranlarını, nakit çekim, alışveriş, alışverişin gecikmesi ve nakit avansın gecikmesinin faiz oranlarını anlatmıştım. Merak edenler dönüp dünkü videomuza bakabilir. Ayrıca bu rakamları nereden aldığımı da belirtmiştim. O videonun açıklamalar kısmına da koydum. Merkez Bankası verilerine göre anlatıyorum. Fakat gelen yorumlardan şunu anladım. Bazı arkadaşlar e, yanlış anlamışlar, eksik bilgiyle e, hareket etmişler. E, diyor ki bir arkadaşımız e, üç altmış altı faiz oranından alışverişi taksitlendir cillop diyor. Evet, e, şu an kredi kartıyla yapılacak işlemlerin en ucuzu e, üç altmış altı faiz oranıyla alışveriş faizi. Ancak gözden kaçırdığı bir husus var. Bütün bu verilen faiz rakamları, gerek nakit avans gerekse alışveriş faiz rakamları hepsi çıplak rakamlar. Bunun üstüne yüzde on beş kaynak kullanımını destekleme fonu yani K K D F, yüzde on beşte bankacılık ve sigortacılık muameleleri vergisi B S M V dediğimiz bu vergiler geliyor. Toplamda yüzde otuz bir maliyet artışı oluyor. E bunu kolayca nasıl hesaplarız? Size verilen faiz oranını bir nokta üç ile çarptığınızda yüzde otuzunu üstüne ilave edilmiş olarak son rakamı bulursunuz. Dolayısıyla şu anda kredi kartında alışveriş faizi üç altmış altı olmasına rağmen bu çıplak faizdir dedik. Bunun brüt neti yani, e, gerçek faizi dört virgül yedi yüz elli sekiz, yani kısaca dört virgül yetmiş altı. Bu hususu gözden kaçırmamamız lazım. Yine burada, e, bir ürünü, e, peşin alıp, e, sonradan taksitlendirme yapmak mı mantıklı? Yoksa nakit avans çekip, e, <clears throat> nakit avans çekip onunla peşin olarak almak mı mantıklı? Ya da bir diğer alternatif, e, peşin alıp taksitlendirme yapmayıp, e, her ödeme döneminde asgarisini ödemek mi mantıklı? Şimdi bu üçünü kıyaslarsak arkadaşlar, öncelikle nakit avansın faiz oranı yüksek olduğu için eğer alacağınız ürünü alırken nakit ödediğiniz için size herhangi bir indirim yapılıyor ise bu indirim oranını veya kartla alma durumundaki fiyatını kıyaslayıp karlı mı zararlı mı onu kendiniz orada karar vereceksiniz. Çünkü kimin neyi hangi fiyattan alacağını ben burada bilemem.
E, faiz oranları belli. E, alışverişin faiz oranı dört virgül yetmiş altıya, nakit avansın faiz oranı da beş virgül yetmiş beşe geliyor. Nereden baksanız yüzde bir civarında bir fark var arada. Alacağınız ürünü nakit aldığınızda yüzde birden daha fazla indirim yapılıyorsa demek ki o biraz daha avantajlı diyebiliriz. Ancak e, alışveriş durumunda ürünü alıp aldıktan sonra taksitlendirme yapmakla her ay asgarisini ödeyerek bir nevi taksitlendirme yapmak arasında ne fark var? En temel fark şu arkadaşlar. Ürünü alıp taksitlendirme yaparsanız hangi faiz oranından taksitlendirme yapmış iseniz o faiz oranı geçerli. Artık ileride size faizler arttı, sen bu taksitlerini artır falan demiyor banka size. Ama siz ürünü aldınız, taksitlendirme yapmadınız. Her e, ödeme döneminde asgarisini ödüyorsunuz. E, böyle kendi kendinize bir taksitlendirme yapıyorsunuz. O arada faiz oranları değişirse artık sizin geriye kalan borcunuz yeni faiz oranı üzerinden işlem göreceği için e, faiz oranlarının artacağı durumlarda, artmasının beklendiği durumlarda e, burada zarar edersiniz. Şu anda da üç gün sonra Perşembe günü malum e, şey var. E, yirmi beş e, Ocak'ta Para Piyasa Kurulu toplantısı var. Yeni faiz oranları belirlenecek. iki buçuk puan artmasını bekliyoruz. yüzde iki buçuk, kırk iki buçuktan kırk beşe çıkmasını bekliyorum. Ama belki de seçim olduğu için sabit de tutabilirler. Zayıf ihtimal olsa da. Bunları bilemiyoruz. Evet arkadaşlar. Demek ki alışveriş yapıp bunu asgarisini ödemekle e, alışveriş yapıp baştan taksitlendirmek arasındaki farklardan bir tanesi değişen faiz oranlarından etkilenip etkilenmeyeceğimiz. Fakat bir diğer husus daha var. E, kredi kartlarının malum bir asgari ödeme miktarı var. E, limiti yirmi beş bin ve üzeri olan kartlarda yüzde kırkı asgari ödeme limitine giriyor. yirmi beş binden düşük yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira olan kartlarda ise yüzde yirmisi asgari ödeme limitinde. Halbuki siz yaptığınız alışverişi baştan taksitlendirirseniz on iki taksite kadar bölme imkanı olduğu için neresinden baksanız her ay yüzde ondan daha az bir kısmını, yüzde sekizi gibi bir kısmını ödemiş oluyorsunuz. Her ay asgarisini öderseniz kartınızın limitine göre yüzde yirmisini veya yüzde kırkını ödemek durumunda kalıyorsunuz. Bir diğer önemli fark da bu. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızla kanala abone etmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.